Merhabalar arkadaşlar, merhabalar canlarım. Öncelikle hoş geldiniz. Web sitemiz Fal Sepeti'nin güzel YouTube hesabına hoş geldiniz. Ben Medyum Namaste. Bu hafta yeni bir video ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Bu sefer iki tane Katina ruhu kullandım. Ruhu kartları yani. Elementlerin ruhlarından. Totalde zaten 4 tane ruh var. İşte onları karıştırdım. Ondan sonra iki gruba ikişer kart olmak üzere böldüm. İki tane de fincan ayarladım bunun için. Şimdi bu haftaki temamız nedir? Bu haftaki temamız şu. Herhangi bir şey, dileğiniz sizin artık neyse. <laughs> Ev mi almak istiyorsunuz, araba mı almak istiyorsunuz, ilişki mi istiyorsunuz, spesifik birini mi istiyorsunuz falan filan. Hani genellikle temamız bu. Tabii ki temamızı oluştururken birincil isteğim bilinçaltı farkındalığı oluşturmak. Daha sonrasında ise tabii ki bir şeyin gerçek olup olmayacağına dair bir böyle fikir vermek, ama daha ziyade benden yorum aldığınız için uzun zamandır büyük bir çoğunluğunuz biliyor. Ben daha çok bir şeye olacak ya da olmayacak demekten ziyade bir yol açmayı daha çok seviyorum. Yani şöyle yaparsan sanki olur, böyle yaparsan sanki olur. Ha yok, illa olmayacak bir şeyse bunu genellikle hedefler adına konuşmuyorum. Şimdi hedeflerimiz maddedir ve belli bir frekans yayar. Yani ben para istiyorum. Paranın spesifik bir frekansı var ve o frekansta titreşirsem para bana geliyor. Fakat ilişkiler için bu durum böyle değil. Şimdi karşımızdaki de bir insan üzülüyor, seviniyor. Kendi hayat ortalaması, tekamülü, işte farklı farklı yani yaydığı frekans dalgaları var ya, bunları böyle kendi ritmimize uydurmak birazcık zor. Eğer kendiliğinden, doğal akışından bir uyum yoksa. Artık buna ilahi güç mü dersiniz, ilahi takdir mi, Allah mı, kaynak mı, evren mi, ne demek isterseniz. Oradan gelen bir akış yoksa onu <clears throat> diye ittirmeye çalışmak biraz mantıklı olmuyor açıkçası. Bir tek aşk hayatı konusunu, yani ya da aşk hayatı demeyeyim de genel anlamda insanlarla iletişimimizde. Yani ben bir iş kurmak istiyorum, spesifik biriyle çalışmak istiyorum. İlla o kişi öğretsin bana işi falan. Hayır, belki daha hayırlısı var. Hani bu durumu dışarıda bıraktığımız takdirde özellikle maddesel konularda olacak olmayacak demek yerine nasıl yapabiliriz'e odaklanmayı tercih ediyorum. Eğer ortada spesifik bir insan varsa da frekansımızın ne kadar uyumlu olup ne kadar uyumlu olmadığını söylüyorum. Yani günün sonunda tabii ki illa da yok ben bunun peşinde koşacağım, hayatımı heba edeceğim falan diyorsanız <laughs> orası ayrı tabii ki. Ama hani demiyorsanız da daha güzel, daha farkındalıklı, daha güzel ilişkilere de yol alabilirsiniz. İş olsun, ortaklık olsun fark etmez. Şimdi ben bu kadar konuşurken siz tahmin ediyorum ki artık deste seç videosu izlemeyen ya da işte ne bileyim fincan seç <laughs> artık bu durumda videosu izlemeyen insan kalmamıştır. O yüzden biliyorsunuzdur. Beni zaten takip edenler de sistemimi biliyor. Genellikle soldan başlıyorum. 1, 2. Fincanlarımız ve element ruhlarımız bu şekilde.
Şimdi bakalım, çok heyecanlıyım. Ne olacak, ne bitecek? Dileğiniz herhangi bir şey olabilir arkadaşlar. İlk söylemek istediğim bu. Herhangi bir şey. Kendi dileğiniz size ait. Genellikle yorumum şöyle yaparsan olur gibi olacak ama tabii ki negatif yorumlar da çıkabilir. Negatif yorumlarda dürüst davrandığımı bilmenizi isterim. Hemen böyle diss atmak yerine bir düşünün bakalım, daha iyi çıkış yolları, daha güzel, belki farkındalıkla daha güzel şeyler yaşayacağımız için bir önceki olmuyordur. Hani bunu da düşünerek hareket edersek sanki birazcık daha iyi olur diye düşünüyorum. Ne dersiniz? Neyse, daha fazla gevezelik etmeden bence ben başlayayım birinci fincanımla. Bakalım ne var ne yok. Şimdi burada genel hatlarıyla bir evet'i ben bir kaptım. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. Çünkü güzel böyle sevinç gözyaşları, bir ferahlık faldan bana yansıdı. Şimdi bir bakalım ne var ne yok. Öncelikle sağımız birazcık daha az yoğun. Tabii ki yoğun ama sağımız birazcık daha az yoğun. Solumuz biraz daha yoğun. Şimdi bu bizim için ne ifade ediyor? Bu falda gördüğüm şeyi en hızlı şekilde dile getirmem gerekirse şunu söylerim. Birinci grup bence kendine çok fazla bahane üretiyor. Şunu yapmak istiyorum ama şimdi sırası değil, işte yaşım yeterli değil ya da fazla, İşte fiziğim yeterli değil fazla, işte yok insan ilişkilerim yeterli değil ya da fazla. Yani sürekli bir bahane, sürekli bir bahane, bahane, bahane. Bu aksiyona giden yolda artık aşk olur. Her neyse de birine açılacaksınız diyelim ki o bana zaten bakmaz ki falan filan. Hani sürekli bir erteleme ve bahane. Burada ilk gördüğüm yapı bu oldu. Çünkü solumuz sağımıza göre birazcık daha yoğun. Yani solda pasif etkenlere sahip olduğu için işte bıdır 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 sürekli kendimizi yiyoruz. Birazcık böyle bir mesajı var açıkçası fincanımızın. Sağa baktığımız zaman özellikle ilişkiler konusunda doğal yeteneğiniz olduğunu görüyorum. Ve kanguru tarzı bir şey çıkmış. Bilmiyorum görebilir misiniz? Size de göstermeye çalışayım. Belki gözüküyordur ama şurada dikkat ederseniz hani siz de görebileceğiniz şekilde bayağı kulakları, suratı, işte vücudu böyle zıplarken tam şöyle duruyor. Kanguru. Şimdi bu bizim için önemli. Dikkat ederseniz soldan sağa doğru giden o şeyde sistemde kanguru gördük. Bir sıçrayış yaşayacağız. Daha farkındalık sahibi olacağız. Yani ben bunu yapabilirim ya, yapabilirim yani. Hani neden yapamayayım? Sürekli bahaneler üretiyorum vesaire. Şimdi bu yola çıktığımız zaman da karşımıza ilk çıkan şey şu olacak. İlk yeteneğimiz, ilk becerimiz, gözümüze ilk pozitif gelen şey iletişim yeteneğimiz. Bir kere iletişim yeteneğiniz var sizin arkadaşlar. Bu grubun kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle iletişim yeteneği var. Siz bir insanı etkilemek, bir partneri etkilemek, bir sevgili bulmak, ondan sonra ne bileyim birisiyle ortak bir iş yürütmek, bir ev almak, araba almak, artık her neyse buraya giden yolda.
İletişim gücünüzü kullanarak başarılı olabilirsiniz. Yani ne demek istiyorum? Bir araba istiyorsunuz, lüks araba. Şu an böyle mesela maddesel bir örnek verelim. Bu lüks arabayı hayatınıza getirebilir misiniz? Evet, getirebilirsiniz. Ve burada sizin iletişim becerileriniz. Yani arabadan örnek verdik. Mesela diyelim ki bir araba almak istiyorsunuz. Bu arabayı alabilmek için kullanabileceğiniz şey iletişim becerileriniz. Yani diyelim ki o lüks arabayı alabilmek için işte daha yüksek bir gelire ihtiyacınız var. İş kurmayı düşünüyorsunuz. İletişime dayalı bir iş kurabilirsiniz. Ya da nasıl söyleyeyim, işte mevcut bir işiniz var. Orada yükselirseniz o arabayı alabileceğinize inanıyorsunuz. O zaman orada yükselebilirsiniz ve bunu yaparken iletişim becerilerinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Genel hatlarıyla sizin dileğinizin olmaması için hiçbir sebep yok. Tek engeliniz ise iletişim becerinizin ve yeteneğinizin farkına varmak. Şöyle söyleyeyim. Aşk üzerinden yorumlayalım. Çünkü muhtemelen tabii ki herkes değil ama yaklaşık bir %70, %75 oranında kişi aşk hayatını soracak ve bu %70'in en az %60'ı kendi içerisinde spesifik birisiyle birlikte olup olamayacağını soracak. Yani bunun için çok da aslında yorumcu olmaya gerek yok. Hepimizin ortak konusu, hepimiz aynı gemideyiz. <laughs> Yani o yüzden şunu söyleyeyim bu konuda arkadaşlar size. Şimdi bu kişiyi etkileyebilirsiniz ama bu kişiyi etkilemek istiyorsanız iletişim becerinizi kullanmanız gerekiyor. Yani isterseniz siz bu kişiyi etkilersiniz. Yani şu kanguruyla beraber işte şu pasif hayattan, bahaneler ürettiğiniz hayattan şuraya ve iletişim odaklı noktaya sıçrayabilirsiniz. Ama sıçrama yapabilmek için farkındalık çok önemli. Bir de o var olan yetenekleri fark etmek. Şimdi ben önce kullanmak demiyorum. Önce fark etmek önemli. Çünkü fark etmediğimiz bir şeyi kullanamayız arkadaşlar. <laughs> Yani böyle bir durum var. Fark etmediğimiz şeyi yeterince etkin kullanamayız. Önce kendi içinizde sindireceksiniz. Diyeceksiniz ki aa okey ya, benim iletişim becerilerim var. Ben karşımdakini laflarımla sözlerimle etkilerim, baştan çıkartırım. Ondan sonra işte flört ederim diyeceksiniz önce. Ondan sonra o yönde eyleme geçişe başlamak sağlıklı olacak. Umarım anlatabilmişimdir demek istediğimi. Şimdi tabağa geçecektim ama bir arada kaldım. Önce element ruhlarımıza da bir bakalım. Ne var ne yok. Şöyle şunu şuraya, şunları şuraya alayım ve göstereyim. Şimdi element ruhlarımız çok güzel. Sizin de görebileceğiniz şekilde şöyle ekleyelim.
Element ruhlarımız bize ne söylüyor? Öncelikle ne geldi? Selena geldi. Abanoz'un ruhu Selena. Şimdi Abanoz'un ruhu Selena bize ne der biliyor musunuz? Bize şunu söyler. Gerçek mutluluğu kendi içinde bulmak. Bakın falla ne kadar örtüştü, fark ettiniz mi? Falla çok örtüştü. Gerçek mutluluğu kendi içinde bulmak. Ben de aslında aynı şeyi söyledim kartları açmadan önce. Kendi yeteneklerinizin farkına varmak. Kendi yapabilirliklerinizin farkına varmak. Birçoğunuz bence belli bir noktaya kadar kendinizi yeriyorsunuz yani. Hani yapamam, beceremem, o bana bakmaz falan filan aşk konusunda diyecek olursak mesela iş konusunda işte ben o işi idame ettiremem falan. Kendimizi yermeyi bir kesiyoruz. Gerçek mutluluğu kendi içinizde bulmaktır bu kartımızın söylediği şey. Şans kapılarının açılması için mutluluğu kendi içinizde aramalısınız. Yani dış koşullara bağlı değil. O yaptı, o söyledi, onun yüzünden, o bana böyle dedi, ailem bana destek olmadı, annem izin vermedi falan. Hani bu değil. Anlatabiliyor muyum? Kocam işte yaptırmadı falan değil. Yapabilirliklerinize odaklanmak. O zaman ne dedik? İletişim beceriniz var. İletişim becerinizi o şeyi yapabileceğinizi etrafınızdaki insanlara inandırın. Yani inandırmaktan daha ötesi. Eğer yapabiliyorsanız yapın. Yani aradan ikna edilmesi gereken başka insanlar yoksa zaten direkt yapın. Yani o da <laughs> ayrı bir mevzu. Şimdi diğer kartımız Arıman geldi. Arıman Yakut'un ruhudur. Arıman'ın bize söylediği şey aşk, ihtiras, sevgi, tutku ve cinsel enerjiden bahseder. Şimdi özellikle aşk hayatıyla alakalı kapatanlar bu noktada bir tık daha şanslı oluyor. Çünkü karşınızdaki insanın da size karşı özellikle seksüel enerji beslediğini bize gösteren bir kartımız var. Tabii ki bunu şimdi şöyle yorumlamayacağım. Bazılarınız için bu işte gerçek aşkı buldum gibi bir şey değil. Sadece cinsel bir bakış açısı da olabilir. Ama yine ne diyorum? İletişim becerilerimizle onu aşka, sevgiye, tık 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 oralara buralara çekmek yine bizim elimizde. Çok heyecanlı anlattım çünkü gerçekten güzel bir deste. Ve fal toparlamam gerekirse arkadaşlar bize söylediği şey şu: kendi yeteneklerinin, kendi yapabilirliklerinin farkına varırsan önünde hiçbir şey duramaz senin, sen yaparsın. Ama bunu dışarıda aramayacaksın. Ahmet para verirse girişim yaparım değil. İşte Mehmet bana pas verirse onunla çıkarım değil. Kendimizde arayacağız. Şimdi burada bir ortaklaşma durumu söz konusu. Evet, burada bir insan, burada bir insan ortak bir şey kaldırıyor gibi görünüyorlar. Şimdi bunu şöyle yorumlayacağım. Ortaklığa açık olun. Evet, kendinizden alın gücü, dışarıdan değil, kendinizden. Ama ortaklığa da açık olmanızda bence sakınca yok. Yani kendi işinizi kendiniz yapın. Yolda birileri size yardım etmek isteyecektir. Yani ben de yardımcı olayım, çorbada tuzum olsun. O yardımları reddetmeyin. Orada da yani bir cümleyle özetleyeceksem evet, bu grubu seçenlerin dileği gerçek olacak. Ama bunun için kendinize güvenmeniz şart diyorum ve teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Lütfen beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Evet, gelelim ikinci gruba. Heyecan var mı heyecan? <laughs> Hadi bakalım ne var ne yok. İkinci grubun yolu var. Yani dileği biraz şartlı gibi. Hem şurada hem şurada hem şurada yollar olduğu için dileğiniz biraz şartlı gibi arkadaşlar. Ne dersiniz? Yani bir yollara gitmeye, bir aksiyonlar almaya bağlı. Yani bu illa yol dediğim spesifik olarak kalkıp İstanbul'dan Ardahan'a gitmek değil. Yani bir internetten kurs almak olabilir. Bir ne bileyim kendinizi geliştirmek için yapacağınız yollar olabilir. Eğitim, seminer vesaire olabilir. İkinci grubun olayı çok yol. Siz de görebilirsiniz hatta belki şuradan bakar mısınız? Bebe <laughs> konuşamadım. Bakar mısınız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 diye gidiyor. Şimdi yine böldük. Yine böldük. Sol sağ olarak böldük. Daha doğrusu şöyle bir böleyim. Genelde böyle bölüyorum. Evet. Şimdi aşka dayalı sorduğunuz soru varsa hemen diyeyim. Yolun ucunda kavuşma var. Bu grubu seçenler uzak mesafe ilişkisi sürdürüyor olabilir. Şehirler arası şu anda partneri dışarıda olan olabilir. Yani partner dediğim aklınızdaki kişi de olabilir. Yani şehirler arası olan, şu an yolculukta olan, tatilde olan bir partner ya da aday, işte artık anladınız siz, aklınızdaki kişi diyeyim. Olabilir ama yoldan gelecek ve gayet de güzel bir ilişki kuracağınızı gösteriyor. Burada bir sağlıklılık gördüm. Çünkü dikkatimi çekti, tam kesen bölgede duruyor aslında. Solla sağı kesen bölgede duruyor ve bu iyi bir şey. Biraz sola kayıyor olsa da orada sanki tavsiye niteliğinde bence. Biraz daha pasif kalabiliriz aslında, yani karşı tarafı zorlamanın bir şeyi yok. Aynı zamanda bu grupta ağırlıklı olarak aşk soruyor muhtemelen. Aşkta çok yoğun enerji aldım ki arıman kartı karşı tarafa çıkmış olmasına rağmen bayağı yoğun seksüel enerji alıyorum ve bu bağlamda oldukça pozitif. Yani aklınızda bir kişi, aşk hayatınızda bir aksiyon beklentiniz varsa istediğiniz, dilediğiniz gibi gerçekleşeceğini müjdeleyen bir şey var. Aynı zamanda ben bunu ortaklıklar olarak da yorumlarım ama. Mesela tarotta aşıklar kartı da sadece aşıklar değildir tırnak içerisinde. Ortaklıkları, birlikte adım atmayı vesaire temsil eder. Aynı zamanda burada bu grupta yoğun bir ortaklık enerjisi de var. Diğer gruba ne kadar tek başına yaparsan daha hayırlı dediysem size de o kadar diyorum ki birileriyle ortaklığı. Çünkü birinci grubun olayı o, ikinci grubun olayı o tabii. Farklı hayatlarımız olmasa iki deste yapmazdık değil mi? Şimdi burada ağırlıklı olarak bir yol görüyoruz. Bunlar kiminiz için gerçek yol? Git gel git gel git gel tık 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 bir şeyleri başarabilmek için. Yani bu mesleki bir şey diyelim ki eğitim almak için ya da mesleğinizi icra etmek için bir takım yollara gidip gelme, oryantasyonlar, eğitimler ya da işte aşk hayatınızla alakalı, belki partnerinizle alakalı fikir yolu da olabilir. Ama birçoğunuz için hissediyorum ki bu hayalinizdeki, dileğinizdeki şey eğer aşk değilse, aşk olmayan arkadaşları kenara koyuyorum. Hani kolektife yapıyoruz, iki grup var ya başında da anlattığım gibi. Kimisi ev ister, kimisi partner.
Şimdi burada biraz daha madde isteyen tarafa dönüyorum. Madde isteyen tarafın ağırlıklı olarak hissediyorum ki yollar yapması lazım. Ki yine fark ettim, yine enerjiye kaymış bu yollar. Yani yapılması gerekiyor ama bu grup da bahaneler öne sürüyor daha çok. Yani yapacağım ama şimdi kim yapacak, üşenirim, yorgunum. Mesela spor yapacaksınız diyelim ki hedefinizde spor yapmak var. Sporda nasıl söyleyeyim, spor yapıp kilo vermek var. Buradan örnek vereyim mesela.
Bu örnek çok mantıklı oldu bence. Diyelim ki kilo vermek istiyorsunuz. İşte ama biliyorsunuz vermeniz gerektiğini, ama bu yollar mesela spor salonuna gidip gelmeniz gereken yollar, istikrar vesaire. Bu yola çıktınız ama hani diyorsunuz ki yani nasıl olacak? İşte ben çalışıyorum, ben yorgunum, benim işim var, ben bilmem ne, ben zaten yorgunum, ben zaten sürekli çalışıyorum falan. Hani bu bahaneleri üretmememiz gerekiyor arkadaşlar günün sonunda. Yani yanlış enerjide çalıştırıyoruz yin ve yang'ı. Normalde bunun yang tarafında, bunun yin tarafında olması gerekiyor. Çünkü düşünsel mekanizma burada olsaydı evet kötü olasılıkları da düşünüp ona göre bir vaziyet alıyoruz derdik. Ama burada daha çok şey var gibi. Burada da hareket olması lazımdı, tam tersi. Bahane üretiyoruz. Aktif olmamız gereken yer pasif. Pasif olmamız gereken yer aktif. Kafada sürekli gidiyoruz, sürekli karar alıyoruz, sürekli bir şeyler kafamızda yapıyoruz ama sadece kafamızda işte. Mevzu da buradan başlıyor. Kafamızda yaptığımız için olmuyor. Şimdi bu gruba bir tek bir şey tavsiye verecek olsaydım yapın. Yani bu grupta da yapmayın diyen bir enerji yok açıkçası. Yapın yani. Yapın ama ne var? Sizin biraz düşünmeyi durdurmanız lazım. Yani çok düşünüyorsunuz, kafada sürekli karar alıyorsunuz. Yarın onu yapacağım, yarın bunu yapacağım, işte ilişkide daha şöyle olacağım, daha böyle olacağım falan ama sınırlı o irade gücümüz gün içerisinde pısıyor. Kendi içinde böyle balon gibi sönüyor ve günün sonunda kendimizi daha şey buluyoruz. Daha mesela agresif bir insan olmayacağım bundan sonra deyip ufacık bir şeye ciyak ciyak bağırırken bulabiliyoruz kendimizi. Bu grupta genel olarak böyle bir enerji var. Her neyse, bunu toparlayayım. Bu grup birazcık dağınık oldu çünkü. Toparlıyorum. Diyorum ki istediğiniz şey neyse, ev çekmek olsun, araba çekmek olsun, Ahmet'i Mehmet'i çekmek olsun. Özellikle aşk konusunda şanslıyız. Okey, istediğimiz gibi gerçekleşecek. Materyal bir konuda da adım, daha doğrusu manevi bir konuda da adım atmak istiyorsak o adımı atmamız lazım. Hani düşünmek noktasında hiçbir sıkıntı yok. Sürekli düşünüyoruz ama adımı atmıyoruz. Kafamızda sürekli hayal kuruyoruz. O adımı gittiğimizi, geldiğimizi, ettiğimizi ama bu yetmez. Fırsatları da yakalamak lazım. Çekim yasasının olayı budur zaten. Oturduğunuz yerden isteyin, isteyin, isteyin. Hiçbir şey gelmez arkadaşlar. Evren ne zaman, hani hep söylüyorum, metaforlarla konuşur. İstediğiniz şeyi size getirir evren ama vesileler aracılığıyla. Yani bir şey istiyorsun, bir ev istiyorsun, alacaksın mesela. Sana o evi alabileceğin iş imkanı gelir. Ev senin kapına gelmez. O yüzden bu evrenin o ritmik metafor düzenine de ayak uydurmamız lazım. Bunu yaparsak olmaması için hiçbir sebep yok.
Şimdi diğer grupla değişik yaptım bu sefer. Şimdi 2 tane güzel, hatta 3 tane güzel habere ya da devlet işinden gelecek resmi makama dayalı bir dileğimiz varsa, şimdi kolektifi açtığımız için bu kişiye göre birazcık değişebiliyor işin bu noktası. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi 3 tane resmi kapıdan gelebilecek güzel haberlerimiz var. Bu direkt kapı zaten. Bunu siz de görebilirsiniz, yorumlayabilirsiniz. Bu direkt hani resmi kapı gibi bir şey duruyor. Hani girişim yapacaksınız mesela, evrak bekliyorsunuz. Mesela onun gibi durumlarda okey, ya da işte iş başvurusunda bulundunuz. Olumlu cevap mı dönecek? Evet dönecek. İşte ya da bir işte bir kademe mi atlamak istiyorsunuz? Evet atlayacaksınız. Devlet dairesiyle işleriniz, davanız mı var? Okey, istediğiniz gibi sonuçlanacak. Ama 3 aşamaya dayalı bu. Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Kolektife baktığımız için bu ihtimalleri de göz önünde bulunduralım. Manevi yorumlayacaksak da biraz daha aşksa bu dilek. 3 görüşme sonrası okeydir. Ama yoğun bir aşk enerjisi aldım bu gruptan. Onu size söyleyeyim. Onun müjdesini vereyim arkadaşlar. Son olarak mesaj kartlarımızı da açalım. Tabii ki ben biliyorum ama <laughs> sizin de bilmeniz, sizin bilmeniz önemli zaten, değil mi? Şimdi ne dedik? Bedeş ve İsfahan'ımız var. İlk kartımız, ilk tavsiye veren ruh kartımız Bedeş oldu. Bedeş bize der ki Zümrüt'ün ruhudur Bedeş. Yaşadığın sıkıntıların aslında ruhsal olgunluk ve tecrübe olduğunu, eğer sıkıntıların içindeki tevekküle çıkarsan başarılı ve mutlu olacağını söyler. Ne dedik? Aksiyon almıyorsunuz. Sürekli düşünme modundasınız. Sıkıntıları, geçmişi, geleceği düşünerek bir yere varamayız. Sizin zihni biraz turn off edip aksiyona geçmeniz lazım. Diğer bir kartımız da neydi? Elması ruhu İsfahan. İsfahan şimdi bize aslında destekleyici bir açı yaptı buradan. Ne diyor? İsfahan der ki uyarıcı karttır, gittiğin yol doğru değil. Tutumunu değiştirmelisin, tutumunu değiştirirsen istediğini elde edeceksin der. Spesifik mesajı budur. Yani ne dedik? Mesela kilo verme örneğinden verdik. İşte diyelim ki kilo vermek istiyorsunuz, spor yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Spora yazılacaksınız ama şimdi kim yazılacak? Ben yorgunum, bütün gün çalışıyorum, bıdır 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 etmekle olmaz arkadaşlar. Tutumu değiştirirseniz istediğiniz şey bu her neyse elde edeceksiniz. Toparlıyorum kolektif olduğu için çünkü niyetler, dilekler kişiye göre değişir. Örnekleri daha çok hani anlayabilmeniz açısından veriyorum. Sizin hayatınızda bu var gibisinden değil de daha çok hani bu yoldan gideceğiz gibisinden vermeye çalışıyorum. İnşallah demek istediğimi anlatabilmişimdir. Örnekleri bir kenara koyarsak bu dilediğiniz şey neyse hiç fark etmez. Ne olduğu hiç önemi yok. Her neyse bu vatandaş, tutumunuzu değiştirmeniz lazım. Şu anki gittiğiniz modla o dileğe gidemezsiniz. Tutumu değiştirirseniz, aksiyon alırsanız, giderseniz o istediğinizi alırsınız diyorum. Ve Son noktada <laughs> artık tap noktada bitiriyorum. İnşallah anlaşılmıştır. Benden şimdilik bu kadar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Videolarımız için istekleriniz varsa, yani işte şunu çek bunu çek falan filan diyecekseniz alt yorum yazabilirsiniz. Hepinize cevap verecek vaktim olamıyor. Bunun için kusura bakmayın ama mümkün olduğunca hepsini okumaya çalışıyorum. O yüzden yani bilin ki okunuyor ve günü geldiğinde onun da destesi çekilecek. O konuda şüpheniz olmasın. Teşekkür ediyorum destekleriniz için. Hoşça kalın. Eğer benden özel yorum almak isterseniz Medium Namaste olarak bulabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.